Merhaba. Bugün burada bana da söz hakkı tanıdığı için öncelikle Gülberenk'e çok teşekkür ediyorum. Şu anda çok heyecanlı, çok hisliyim. Dilim sürçerse affınızı istirham ediyorum. Ben Deniz NEDAVU Gül. Varlık sebebim insanların cildini kırışmaktan, kurumaktan ve bozulmaktan koruyup beslemek, canlandırmak. Bunun yanı sıra saçları ve sakalları kuvvetlendirip parlatmak. Bu çok mühim vazifelerimden ötürü kıymetli bir ürünüm. Üstelik muhteşem bir kokum var ki bilenin dilinde destan. Muhtevamın tertemiz ve şifalı maddelerle zenginleştirilmiş olması da değerimi artıran bir ihsan. iki bin dokuz yılında sevgili üreticim tarafından formüle edildiğimden beri kaç kişiye faydam dokundu ben de hatırlamıyorum. İnsanların Allah'ın bir emaneti olan ciltlerini korumak için gösterdiği gayreti bir cilt bakım yağı olarak saygı ve hayranlıkla karşılıyorum. Beni güneşin zararlı ışınlarından ve soğuk havaların yıpratıcı rüzgarlarından zarar görmemek ve güzel kokmak için kullanıyorlar. İçeriğimdeki hakiki yağlar ve tabii kokular sayesinde cildi ve saçları temizliyor, onarıyor, yeniliyor, dinlendiriyorum. İnsanlar bu etkilerimi görünce çok seviniyorlar. Ben de onların bu hallerine bayılıyorum. Anlayacağınız işe yaramak çok güzel. Varoluş gayeme uygun kullanıldığımda huzurla doluyorum. Beni sağlıklı ve faydalı bir alternatif olarak insanlığın hizmetine sunduğu için üreticime minnet duyuyorum. Onun işleri çok yoğun. Çünkü faydaları birçok kişi tarafından fark edildi ve kendisinden başka ürünler de talep edildi. O da çalışkan bir müteşebbis olarak yeni cilt bakım yağları yapmak için kolları sıvadı. Şu ana kadar benden başka lavanta, çörek otu, saf gül, çam, kantaron, limon, udi hindi ve incir yağı hazırladı. Üstelik kekik, nane ve tarçın da yolda. Anlayacağınız birbirinden faydalı birçok NEDAVU cilt bakım ürünü çok yakında hazırlarınızda. Arkadaşlarımla el ele verip yanınıza gelmek ve hayatınıza kıymet katabilmek için sabırsızlanıyorum. Siparişleriniz için w w w nokta nedavu nokta com'da bekliyor. Saygılar sunuyorum. En kısa zamanda daha yakından tanışmak umuduyla. Hoşça kalın.